Bak biz eskiden toplum olarak üreten bir ülke değildik. Ama şimdi görüyorsun 80'lerden sonra yavaş yavaş bir sanayiye geçtik. 20 yıl öncesini düşünelim. Ne vardı? %500 enflasyonla iyi miydik? Dünyaca ünlü ekonomistin bir açıklaması var. Ne diyor biliyor musun? Dünyada gelişmekte olan bütün ülkeler aşağıya düşüyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisi yukarıya çıkıyor. %500 enflasyonları aşmışsa yine de aynı şekilde aşacağız. Ama buna sabırlı olmak lazım. İnsanlar sebat edecek. Çalışacaksın, metanetle devletine sahip çıkacaksın. Yerine herhangi bir başkası da gelebilir. Bu olmadığı müddetçe seni içeriden dışarıdan zayıflatıyorlar. Ondan sonra da diyorsun ben üretiyorum. Ya sana bir şeye izin vermiyor adam. Silah satmıyor paranla. Ne istiyorsun? Değerlerinizden vazgeçerseniz, bu toplumun kültüründen vazgeçerseniz bilin ki sizi kullanıyorlar. Kullanılmayın. Devletinize sahip çıkın. Ben bunu söylüyorum. Bu devlet bitti mi? Bitti. Bitti. Başkası yok. Doğru yoldayız. Devlet doğrusunu yapıyor. Bakın bugün terörle hiç kimse tuttuğu teröristi, FETÖ'cüleri kimse teslim etmiyor. Akıllı olun. Biz burada tereyağına kuyruğa girdik. Sana yağına kuyruğa girdik. Bunları unutmadık. Bunlar kimden oluyor? O zaman da senci benci.
Kaç para vardı abi? O zaman cebinde kaç para vardı?
Oldu mu? Bunlar konuş.
Tereyağı kuyruğuna girdin, tüp kuyruğuna girdin. Kaç para cebinde para vardı?
Para yoktu.
Benim babam 6 tane 7 tane nüfusa bakıyordu. Ev de alıyordu, araba alıyordu, arsa alıyordu.
Ablacığım, ablacığım yalan söyleme.
Cebinde kaç para var? Devlet dediğin kim?
Yalan söyleme.
Yalan falan söylemiyorum ben.
Yalan söyleme. 16 bin lira maaş alıyordun.
Cebinde kaç para var?
16 bin lira.
Tutturmuşsunuz bir telefon telefon. Millet telefon alamayacak mı?
Sen o dönemlerde 3500 lira maaş.
İnsanlar eşek gibi çalışıyor.
Birilerine yaranmak mı istiyorsun?
Tutturmuşlar bir
Yara.
Arkadaş bir toplumsal gerçeklik varsa bir dinle, bir dinle.
telefon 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 alamayacak mı gençler? İnsanlar eşek gibi çalışıyorlar.
Dur.
İçişleri Bakanı çıktı dedi ki ayakkabı numaralarını dahi biliyoruz dedi.
Biliyorum dedi. Niye yakalamamış onu?
Tamam.
Taksim'de geldi kendini patlattı.
Hı.
Nalet olsun.
Ya güzel kardeşim.
Ayıptır yani.
Bir dakika
Sana
Sen karga
bana
bir soru, bir soru.
beyinlisin.
Bir soru soracağım. Bir soru.
hakaret etme. Saygılı ol.
Peki o zaman bana niye diyorsun ki
Karga beylisin.
Toprak bir dakika.
sen bana niye suçladın?
Saygılı ol.
Sen diyor
Tamam
Sen
devleti suçluyorsun.
toprak.
akıllı konuş.
Ben ne zaman devleti suçlamışım?
Öyle saygısızlık yok.
Tamam.
Devlet bak sen.
Ulan sen bana diyorsun devleti. Bu kadar millet bizi dinliyor.
Ya ekonomi dünya berbat. Her yer aynı yani. Sadece Türkiye için değil. Türkiye için değil çünkü görüyoruz yani dünyayı takip edersek, dünyada olan bitenleri analiz edersek Türkiye'de de ne olduğunu anlarız. Yandık, öldük, bittik diyorlar da kimse %500 enflasyon yaşadığımız zamanları hatırlamıyor. Yani şimdi o zamanlarda dünyaya gelen çocuklar şimdi hepsi 25 yaşında oldu. Onlar öyle şeyler görmedi. Şu anda şunu görüyorum. Devletler bir günde zengin olmuyor tabii. Bak biz eskiden toplum olarak üreten bir ülke değildik. Ama şimdi görüyorsun 80'lerden sonra yavaş yavaş bir sanayiye geçti. Bir günde de olmuyor. Adamlar 1800'lü yıllarda sanayiyi kurmuş Batılılar. Değil mi? Ama biz ne yapmamız lazım şimdi? Biz de sabırla bekleyeceğiz. Bak daha düne kadar bir araba dahi üretemiyorduk. Beğenmediğin İran'ın, başka ülkelerin araba üretiyor. Bizim yok. Yani kendi arabamız yok. Şimdi de üretiyorsun. Buna da şükredeceğiz.
Edeceksin. Yani bir şeyler dönüyor aslında, ülkede yapılıyor. Ha, topluma bu ne zaman yansır diye sorarsan topluma da bunun yansıması tabii ki zaman alacak. 20 yılda bir devleti zenginleştiremezsin. 20 yılda ancak işte bugünlere gelebildi. 20 yıl öncesini düşünelim. Ne vardı mesela sana söylüyorum. %500 enflasyonla iyi miydik? Siz de bu işten para kazanıyorsunuz. Para için çalışıyorsunuz değil mi? Bak elinde mikrofon geziyorsun. Ama sen görmedin, yaşamadın. Biz ayakkabıların altına kösele çaktırıp geziyorduk ayakkabımız yıpranmasın diye. Şimdi 10 yıl önce 24 tane banka iflas edildi. Ya bunun sorumlusu kim idi? Bu fatura kime kaldı? Bizi mesela IMF'den gönderiliyordu. Memur gönderiyordu. Yani bir müdür gönderiyordu. O kişi bize raporları sunuyordu. Devlet de onu yapıyordu. Mesela 99'da deprem olduğunda bak ben yine burada mesela bu Avcılar'da mesela her yerde bunu hissettik. Altında kaldık. Memur maaşını ödeyemiyorduk. Bugün baktığın zaman mesela bak şöyle gezdiğin zaman insanlar tabii ki herkes zengin olmak istiyor. Ama çalışıyoruz. Yetiyor mu? Yetmiyor. Geçimin de mesela bir sınırı var. Adam var mesela günde 100 bin lira yese doymaz. Adam var 1000 lirayla 500 lirayla şükür diyor. Yani geçimin de standartları var. Hepimiz aynı şekilde, yani herkes aynı şekilde zengin olamıyor. Değil mi? Ama biz mesela ben yaşadığım dönemlerde ben burada mesela ayakkabı bile boyadım. İş yok. Ya garson olarak çalışacaktın ya şey yapacaktın. Ama şimdi mesela bu yavaş yavaş dönüyoruz sanayiye. Bu bir günde olmuyor. 1800'lerde adamlar sanayi kurduğu dönemlerde biz ne yaptık? Biz temel attık. Gideceğiz, yükseleceğiz. Ben buna inanıyorum. Sen inanıyor musun? Bir saat önce dünyaca ünlü ekonomistin bir açıklaması var. Dinlerseniz basını bak ne diyor biliyor musun? Dünyada gelişmekte olan bütün ülkeler aşağıya düşüyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisi yukarıya çıkıyor.
Bu niye bize yansımıyor?
Ya sana yansımaz çünkü sen bu altyapıyı oluşturuyorsun da halkın cebine girecek bu. Yavaş yavaş. Bu öyle bir günde zengin olunmaz ki kardeşim. Bugün mesela günümüzde baktığın zaman dünyada mesela bir sistem Ar-Ge'ye ayrılan para, bak şu anda Ar-Ge'ye ayrılan para, bütçeye bak. Bak neler görüyoruz. Bak her gün yeni bir silah, yeni bir ürünle karşılaşıyoruz. Bir devletin güvenliği olmazsa, bir devletin güvenliğini sağlayamazsan o devlet zengin olamaz. Önce güvenlik. Kim bakıyor bu işe?
Güvenlik diyoruz da abi sınırlarımız yol geçen anı ya.
Sana öyle geliyor. Bak şimdi, bak şimdi bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika kardeşim, bir dakika bak. Şimdi güvenlik diyorsun, o kadar zaaf diyorsun. 84'te bu işi başlattılar. 3 kişiyle adam mesela dünyanın her yerinde yayıldı, kendini tanıtıyor, kanıtlıyor. Bir günde olmadı bunlar. Demek ki bizim içimize bir şeyleri yerleştirmişler. Biz de şu anda onların tepesine binmeye çalışıyoruz. Önce bunu yok etmen lazım. Politik, ideolojik, herkesin ideoloji düşüncesi olabilir. Saygılı olacağız. 12 Eylül darbesinde olduğunda da o zaman da bir darbe yapıldı. Bak kimse bunları konuşmuyor ama o darbe ne için yapıldı? Kim için yapıldı? Düşünün ya. Bak 15 Temmuz oldu mesela değil mi? Bunlar kolay işler değil. Şimdi sen benim yanımda geziyorsun, ben senin ne olduğunu bilemiyorum. Sen de beni bilemiyorsun. Değil mi? Anlamak lazım. Şimdi devlet bir günde ayaklanmaz. Devlete bir süreç lazım. Bunu değerlendirmesek.
Bakın, bakın ablacığım bunlara bak bu ablacığım bakın ayakkabı çalındı. Sen görsele bakıyorsun. Peki bu ayakkabı ablacığım, ablacığım algılardan çıkacağız. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyada sadece kendi güvenliğini geliştirmek için kendisi için yalnız bırakılıyoruz. NATO üyesisin. Niye yardım etmiyorlar sana? Anlaşma mı var? Ya biz daha hala diyoruz ki gitsin. Ya gidebilir. Yerine başkasını koy gitsin. Kimse ona bağlı değil. Özal'a da aynısını yaptık. Bak adam gitti. Yerine başkası gelecek. Kimse Erdoğan sevdalısı değil. O gider başkası gelir. Ama gelen insanlar kaldığı yerden devam edecek mi?
Kimse onun kadar iyi çalamaz.
Bunu sormamız lazım. Sana göre öyle.
Yo.
Sana göre öyle. 24 tane banka bat. Senin yaşın yetmiyor ona. 24 tane bankayı batırdılar burada.
Yaşla ne alakası var dayı ya?
Yaşın yetmiyor. Sen geldiğinde senin baban belki ayakkabının altına nal çaktırıp geziyordu.
Ben iki tane üniversite bitirdim. Ben burada kendi hakkımı alamıyorum. Heh.
Kösele yaptırıyordu.
Tamam, sen geçmişi bununla ne alakası var?
Sen unutmuşsun.
Bak.
Geçmişi.
Aynen, varlık içinde yokluğu yaşıyoruz ama.
Bak şimdi sana öyle geliyor. Bak yaşın kaç?
Dayı 2022 teknoloji dönemindeyiz.
Yaşın kaç? Yaşın kaç? Yaşın kaç?
Sen geçmişle şu anı sen nasıl kıyaslayabiliyorsun?
Yaşını söyle. Bak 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 yaşını geçmişine bakacaksın, geleceğine yön vereceksin.
Ben 28 yaşındayım. Tamam.
Geçmişini unutup da geleceğini çizemezsin. Önce geçmişini hatırlayacaksın, nerede olduğunu bileceksin.
Sen şu anki ekonomiden memnun musun dayı?
Şu anda neredesin? Ona bakacaksın.
Sen şu anki ekonomiden memnun musun?
Tamam mı?
Şu anki halden memnun musun?
Ben mi? Ben hiç kimse aldığı paradan memnun olmaz. Emeğin karşılığı hiçbir zaman için hak ettiği değeri bulmamıştır. Bu böyle. Emek hiçbir zaman için
Bak ben iki tane üniversite bitirdim. Şu an Avrupa'ya kaçmak için her yolu deniyorum.
git Avrupa'ya görürsün o zaman.
Gideceğim ben, gideceğim ben.
Git inşallah.
Oranın alım gücü yüksek.
İnşallah gittiğinde sana öyle geliyor.
Oradaki hayat sistem çok güzel dayı.
Bak bak bak.
Şu anki hayattan memnunsan demek ki
Peki sana Avrupa'daki hayat nasıl güzel geliyor? Bana anlatır mısın?
alım gücü yüksek.
Neyi? Nasıl? Neyi? Sana öyle geliyor.
Alım gücü nasıl bana öyle geliyor?
Sana öyle geliyor.
Orada bir sürü arkadaşım var yaşıyor.
Senin arkadaşını
Adam giriyor markete 300 euro ile bir aylık masrafını çıkarıyor. Birim fiyatıyla bak.
şimdi bir adam orada kaçma işe çalışıyor.
2000-3000 euro arası.
Sana öyle geliyor.
Nasıl bana öyle geliyor? Orada bir sürü arkadaşım var diyorum.
Adam bak bak bak.
He.
Öyle algılarından bir yere varamayız.
Ya ne algısı ya?
Gerçeklerden çıkamayız. Adam 2000 lira para alıyorsa 1000 lirasını eve veriyor.
He.
Yani senin burada ne yapar?
1000 lirası da cepte kalıyor. Biz burada asgari ücret alıyoruz.
Bir dakika. Hemşerim. Bak bak.
Kira 6000 7000 lira.
Bak şimdi bak bak.
Market fiyatı 3000 4000.
Orada da asgari ücret, orada da asgari ücret mesela 12 lira. Çarp bakayım. Çarp bakayım 12 lira.
Neyin 12 lira?
Saati 12 lira.
Dayı kimse orada asgari ücretle çalışmıyor, çalışmıyor.
Sen kimi kandırın? Sana öyle geliyor. Burada da bak bak hemşerim.
Ya nasıl bana orada 100 tane arkadaşım yaşıyor, 100 tane arkadaşım bak.
Bak hemşerim 12 lira işte saati. Ya yapma. Bak sen öyle algılarla değil.
Ya neyi yapma dayı sen.
Bak ben dünyayı takip ediyorum. Senin gibi sadece bir yerde bakmıyorum.
Vallahi sen Allah Allah.
12 lira, Allah değil, iki üniversite bitirmişsen dünyayı takip edeceksin.
Evet.
Öyle böyle bakmayacaksın.
Takip ediyorum dayı sen.
Tek gözlükle bakarsak olmaz.
Yo tek gözle bakmıyorum.
Sadece ayağımızın altını görürüz. Ama dünyaya bakacaksın. Dünyada neler oluyor? Ona bakacaksın.
Neler oluyor dayı?
Bunu öğrenmeden, bak okumuşsun ne güzel. Ama dünyayı takip edeceksin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde neler oluyor? Biz ne yapıyoruz?
Nasıl boş veriyor dayı?
He. He, bunu şey yapacaksın.
He he. Doğrudur. İş bulamıyoruz aynen.
Bak hemşerim, bak Benim de çocuklarım okumuş. Makine mühendisi olan var, öğretmenlik yapan var.
Hakkını alabiliyor mu?
Bak ben sana aynısını söylüyorum. Bak sen buradan vuruyor, buradan çıkıyor.
Hakkımı alamadığım için gidiyorum. Hakkımı alamadığım için gidiyorum.
Emek hiçbir zaman hakkını alamıyor. Bunu unutma.
Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok dayı.
Öyle bir dünya var.
Buradaki bak Türkiye'deki ekonomi
Sadece emeğin karşılığını kimse vermez sana. Hiçbir yerde. Emeğin karşılığını alamıyorsun. Kendini kandırma. Sen bugün Avrupa'ya da gitsen senin emeğin karşılığını yine alamayacaksın.
veriyorlar dayı. Kat kat veriyorlar.
Ülkenize sahip çıkın, altını oymayın. Ben onu söylüyorum. Bu milleti, sana öyle gel işte böyle diyor.
Ülke diye bir şey mi kaldı? Parsel parsel her yeri satmış.
Nere satılan ne?
Araplara her yeri kiralamışlar dayı.
Sana kiralayabiliyor.
Bir şey bırakmamış.
Avrupa'da da var. Adam ev alıyor.
Kasa sıfır, boş boş.
Adam ev alıyor Avrupa'da da. Bu adama satmayacak mı? Sen Türksün, gidiyorsun orada ev alabiliyorsun, gücün var. Bu adama satmasın mı?
Biz burada alabiliyor muyuz dayı?
Alabiliyor. Orada da işi gücü alan alıyor. Bedava kimse kimseye vermiyor. Burada da aynı. Onun için ülkene sahip çık. Olan bitenler bağımsız olarak yaşama. Bu ülke bu milletin sırrında %500 enflasyonları aşmışsa yine de aynı şekilde aşacağız. Ama buna sabırlı olmak lazım.
Vallahi hiçbir şekilde aşamayız.
Hırkız yok, hırkız, hırkız.
Tamam mı? He.
Bak hiçbir şekilde
Dayı hırsız yoktu 12 tane.
Hırkız yok, hırkız yok.
Bak sen daha iyi bilirsin. 12 tane, 22 tane banka battı.
Hırkız yok.
Neredeydi bu hırsızlar?
Hırkız yok, hırkız.
Neredeydi?
Niye Atatürk zamanında hırkız yoktu?
Söyle. Sen neredeydin o zaman? Yaşamadın mı bu ülkede?
Atatürk zamanında niye hırkız yoktu?
Ya Atatürk zamanında, sen Atatürk'ün zamanında keşke Atatürk'ün zamanı olsa.
Ya bırak.
Geçti o işler. Tamam mı? Onun için hiç gereği yok. İnsanlar sebat edecek. Çalışacaksın, metanetle devletine sahip çıkacaksın. Yerine herhangi bir başkası da gelebilir. Bu olmadığı müddetçe seni içeriden dışarıdan zayıflatıyorlar. Ondan sonra da diyorsun ben üretim. Ya sana bir şeye izin vermiyor adam. Silah satmıyor paranla. Ne istiyorsun? Bugün bakıyorum çıkmışlar bir şeyler söyleniyor. Sosyal medyada herkes açız biçiz. Ya şuraya bak hala abi, şuraya şunu.
Amına koyayım kadar karakola gidelim götürelim çok soracağız.
Şu kahvelere bak, şuraya bak. Kim aç kardeşim?
Sen çıkaramayacağız.
Söyleyin. Kim aç?
Şimdi gidiyorsun ekmeği getir, yemeği getir, bilmem ne getir, sandığını da.
Yapmayın ya. Biraz sadaka edin, ülkenizi sevin ya.
Dayı aç değiliz ama bir evlilik hiçbir
Valla.
Ya bak bak bak.
şey düşünemiyoruz. Yani evlilik konusunda falan hiçbir düşünce kalmamış.
Bak güzel güzel kardeşim.
Biz yani
He.
Dayı hayalinin bir garibanın bir araba hayali vardı.
bitti yani bu evlilik diye bir şey kalmadı yani. Kaç yaşına gelmiş adam.
Tofaş, onu bile yaptılar 90-100 lira. Millet ne alsın?
Güzel insan bak.
Ya güzel kardeşim.
Evi kaç para yaptılar?
Bak bak kardeşim
Bunu
Arabaları kaç para yaptılar?
bak bak bak.
bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bakın.
Tek kelime söyleyeyim.
Bakın değerlerinizden vazgeçerseniz, bu toplumun kültüründen vazgeçerseniz bilin ki sizi kullanıyorlar. Kullanılmayın. Devletinize sahip çıkın. Ben bunu söylüyorum. Bu devlet bitti mi?
En büyük düşmanınız Amerika'dır.
Bitti. Bitti. Başkası yok. Senin cebin para görecek. Sen de zengin olacaksın. 1980'lerde geldik 2000'lere, herkes refah içine geçti.
Ya mazana.
24 tane bankanın borcunu ödedi.
Ya bu hain ala.
IMF ile işi kopardın ve şimdi de sana çalışıyorlar. Bakın daha hala IMF ile alttan konuşan insanlar var. Bunlar geliyor bizim işte paramızı, faizleri, onları bunları yükseltiyor. Onların cebine giriyor. Yine sen ödüyorsun. Biraz akıllı olalım.
Demek ki gitti Kemal Derviş gibi bir tane adam getirdi.
Devlete sahip çıkalım. Tamam mı?
Günde 20 bin dolar para veriyorlar. Türkiye'de bir tane beyinli adam yok mu? Yani partinin içinde yok mu şeysin? Neymiş? Danışmanmış. 20 bin dolar kardeşim, 20 bin dolar.
Ya kardeşim kimse bedava çalışmaz.
Bu senin benim cebimden çıkıyor ha.
Ülkenize sahip çıkın. Doğru yoldayız.
Getirdi Kemal Derviş gibi milletin nasıl anası.
Unutmayın. Bugün olmayacak. Ama Zincirleri kıracağız.
Kimse de yapmaz.
Doğru yoldayız. Devlet doğrusunu yapıyor. Bakın bugün terörle hiç kimse tuttuğu teröristi, FETÖ'cüleri kimse teslim etmiyor. Akıllı olun. Akıllı olun. Biraz Sedat Peker de eğer sıkılıyorsa kaçmasaydı. O da gelecek. O da gelecek. Devletinize inanın.
Hainlik yaptılar adama.
Milletinize.
Adamlar ne
Adamı
Adama hainlik yaptılar abi.
kaynatıyor?
ben şimdi bu devletin ne terörle ne bak
Adama hainlik yaptılar. Adamla oyun oynadılar.
Buradayken yapılan faili meçhul cinayetleri neden açıklamadı?
devletin terörle mafya ile işi olmaz kardeşim. Devlet sadeleşecek. Devlet özgürleşecek. Bu zincirleri kırıyoruz. Eskiden sen şurada bir tezgah açamazdın. Her sokağın, her şeyin bir caddenin bir kabadayısı vardı. Kimse bir şey diyemiyordu. Yapmayın. Biraz gözünüzü açın. Gençlere sesleniyorum kardeşim. Okuyun. Dünyayı takip edin. Size verilen sadece tek pencereden bir gözlükle bakmayın. Okuyun. Bütün dünyayı eleştirin ama kendinizin de ne yaptığına bakın. Bakmazsanız sizi yönetirler. Yönetirler. Onun için yönetilen bir insan olmayın. Akıllı olun, çalışın, bekleyin sebatla. Biz doğru yoldayız. Önce bağımsız bir devlet olmak için önce sınırlarını, içindeki teröristleri, devlet düşmanlarını ve sana karşı bakan ülkelerin gözlerini kör etmen lazım. Onları kapatman lazım. Bu kolay bir iş değil. Bir günde yapamazsın bunu. Bunlar ta Osmanlı zamanında içimize yerleşmiş. Belirli bir meblağlar var. Bunlar hep aynısını yapar. Onları da doyuramazsın. Onlar milyonları kazanır. Git sor yine açız derler. Burada sade vatandaşa söylüyorum ben. Uyanın kardeşim. Devletinize sahip çıkın. Demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Sıkıntılarımız var. Bu sadece bizden kaynaklanan bir sıkıntı değil. Dünya genelinde bizi sıkıştıran bazı unsurlar var. O kilitleri kırmamız lazım. O prangalardan çıktığın zaman sen özgürsün. Biz Cumhuriyet'te de özgür değildik. Bize bayrak özgürlüğünü verdiler. Bize bir şey ürettirmediler. Üretseydik zaten bu toplum bugün bunu konuşmuyor olacaktı. Hep alacaksın ben vereceğim. İşine geliyor veriyor, işine gelmiyor vermiyor kardeşim. Biz burada tereyağına kuyruğa girdik. Sana yağına kuyruğa girdik. Bunları unutmadık. Bunlar kimden oluyor? O zaman da senci benci.
Kaç para vardı abi? O zaman cebinde kaç para vardı?
Oldu mu? Bunlar konuş.
Tereyağı kuyruğuna girdin, tüp kuyruğuna girdin. Kaç para cebinde para vardı?
Para yoktu.
Benim babam 6 tane 7 tane nüfusa bakıyordu. Ev de alıyordu, araba alıyordu, arsa alıyordu.
Ablacığım, ablacığım yalan söyleme.
Cebinde kaç para var? Devlet dediğin kim?
Yalan söyleme.
Yalan falan söylemiyorum ben.
Yalan söyleme. 16 bin lira maaş alıyordun.
Cebinde kaç para var?
16 bin lira.
Tutturmuşsunuz bir telefon telefon. Millet telefon alamayacak mı?
Sen o dönemlerde 3500 lira maaşın vardı.
İnsanlar eşek gibi çalışıyor. Hayır.
3500 lira maaşın vardı.
Göster cebinde kaç para var?
Geç o işleri.
Millet tutturmuş telefon telefon. Ne yapacaksın sen telefonu?
Geç o işleri. 3500 lira maaşın vardı o dönemlerde.
Gençler. Üç mü?
Hiç yalan söylemeyelim.
Ben yalan konuşmuyorum abi.
Hepimiz yaşadık, gördük. Onu hiç yanlış.
Ben 50 yaşındayım.
Kendimizi kandırmayalım.
Ben yalan konuşmuyorum.
Kendimizi kandırmayalım.
Devlet dediğin ne, hükümet dediğin ne?
Sen Avrupa'da mı yaşıyorsun
Sen kimi koruyorsun?
O işler ne?
hemşerim? Avrupa'da mı yaşıyorsun?
Burada yaşıyorum.
Ha?
Avcılar'da oturuyorum.
Şurada bak, Avcılar'da mı oturuyorsun?
Devlet dediğin ne, hükümet dediğin ne? Allah
Evet.
Şu insanlara hepsine bak.
aşkına kimi koruyorsunuz siz?
50 tane insan varsa hepsine sor.
Burada bu gördüğün
Sen bu ülkede
Gençler
şirinevlerde ben 15 sene oturdum.
yaşamıyorsun. Ya da birilerine yaranmak mı istiyorsun?
15 sene.
tutturmuşlar bir telefon telefon.
Arkadaş, bir toplumsal gerçeklik
Telefon alamayacak mı gençler? İnsanlar
Dur
varsa bir dinle, bir dinle.
eşek gibi
şimdi.
Bir dinle bak.
sabahın
Bir toplumsal gerçeklik
Dur. Dinleyeceğim.
insanlar.
varsa,
Ben
Kiralar kaç Var ondan haberin var mı senin?
Bunu devlet, bu
He?
Konuş.
devlet hepimizin devleti.
Öğrenmediğin evler 7 milyar.
Evet.
Yok.
500 milyarlık evler olduğu için
Evet.
20 yıldır
Sen ne istiyorsun
sen neden bahsediyorsun?
bak
Her şeyi devlete
şimdi?
20 yıldır
bağlama.
Sen bir dakika.
bu insan, bak 20
Bayrak
Sen
yıldır
devlet, devlet, devlet.
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
bu devleti yöneten insanlar.
Ne alakası?
Biz hepimiz devletiz.
Şimdi ben sana tek bir soru soracağım.
Bayrağın yoksa devletinde yoktur.
Tamam, biz de biliyoruz.
Bayrağın yoksa değil.
Bayrağın arkasına atma.
Bak, bak hemşerim.
Biz de bayrağı senden daha çok severiz.
Hemşerim daha dün Taksim'de bomba patlatıldı.
Öyle ki.
Bunu neye yaptılar?
Ya bırakın bu milliyetçilik
Lanet olsun, kim yaptı?
Hey, kim?
duygularınızı.
Kim?
Ya bu milliyetçilik
El
Yok, rica ederim.
duygularınızı bırakın,
ayak
Kim
bırakın.
yapmayalım.
yaptı?
Irkçılık yapmayın, yapmayın.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak.
Yapmayın ya, yapmayın.
Şimdi bir dakika. Bir dakika.
Babası kalp krizi geçirdi. Gitti onu görmeye.
Bir dakika. Bir dakika.
Hemen yalandan bomba
Bir dakika.
Milletin cebinde
patlattılar.
Bir dakika.
para yok, ondan haberi yok.
Adamın üstüne attılar.
Algılardan çıkın hemşerim. Bu ülkede bir terör olayı var mı?
Ya zaten 20 yıldır algı siyaseti yapılıyor kardeşim.
Ya bir dakika hemşerim.
Bak senin gibi ne terör ya?
Hemşerim terör var mı yok mu onu söyleyeceğim. Bak, yok mu?
Arkadaşım, adam
Ya bizi önce kendi içindeki terörü çek.
Niye ya o zaman? Ben mi yapıyorum? Devlet mi yapıyor?
Ya kendi
milletin cebinde çay alacak,
Sen devleti mi suçluyorsun?
içindeki terör.
parası yok, bu kadar basit.
Evet.
Nasıl, ne yapıyor?
Bir kendi içini temizle.
Dayı,
Devlet mi dedi gel.
Ya kendi içini bir temizle.
şu an burası Şirinevler Meydanı. Ben bir silahla
Ya
Bir dakika.
buraya gelsem polislik zıplıyor bana.
arkadaş.
O kadının tipinden belliydi. Giyim kıyafetinden belliydi.
Ya sen bak şimdi bak.
Millete normal vatandaşı çevireceklerine teröristleri
Devlette şimdi şurada kimde ne var seni çevirip
Bu arkadaş burada yaşamıyor.
çevirsinler.
herkesi arıyor mu? Araması mı lazım?
Kesinlikle bu Avrupa'da yaşıyor.
Şeyler
Arıyor.
Dünyadan
Ben burada
Araması mı lazım?
haberi yok.
silahlı gezemem.
kardeş,
Şüpheli gör.
Ben
kardeş,
Ya da birilerine yaranıyor.
burada silahlı gezemem.
kardeş.
Devlet istesin.
Sen itaat ettiğin...
Yama yama.
İşte bak bunlar ayrı şeyler.
Devlet istesin.
Bak hemşerim bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyip gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Terör var, nalet olsun.
Heh, evet.
Ha.
İçişleri Bakanı çıktı dedi ki ayakkabı numaralarını dahi biliyoruz dedi.
Biliyorum dedi. Niye yakalamamış onu?
Tamam. Tamam.
Taksim'de geldi kendini patlattı, nalet
Hı hı. Ya
Ya güzel
olsun.
tabii ayakkabı numaralarını
kardeşim.
Ayıptır yani.
biliyormuş.
Geçin
Niye
Bak güzel
onları.
yakalamamış onu?
kardeşim.
Özür dilerim, ben kalamayacağım.
Ne yapacağız?
Evet, teröre teslim olmayacağız asla.
Ne yapacağız? O zaman neyi konuşuyoruz?
Neyi konuşuyoruz?
Bu hep oluyor.
Güzel kardeşim.
Burada çarşıyı patlattılar.
Kardeş.
Ayakkabı numarasını biliyorum deyip de orada gidip de
İncirli'de çarşıyı yaktılar.
Ya herkes teröre
Ne oldu?
Güzel kardeşim.
karşıdır.
O zaman bak,
Şimdi
Herkes teröre karşıdır.
evet, öyle lokanarak konuşmayalım, saygılı olalım.
Kimse tamam yok. Kimse devletle bayrakla işi olmaz.
He.
Biz de senden daha çok seviyoruz.
Bak hemşerim bak. Tekil mi?
Sen diyorsun ki Taksim'de şöyle, o zaman herkes dediği araştırsın.
Hemen. Evet,
Sen niye gidip orada demedin araştırsın?
evet. Bak güzel hemşerim.
Kim yapmışsa çakaldır, namussuzdur, teröristtir.
Tamam. Zaten öyledir. Bak şimdi bak.
Terörist oğlu teröristtir, lanet olsun.
Bak. Bu işler niye?
Niye araştırılmadı?
Bak güzel insan. Bu işler niye?
Yani orada yaptırıldıysa ne olmuş?
Bir dakika ya. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Aral devlet He.
Bir dakika. Adam bak programını kapatacak. Bir kelime söylüyorum, kapatıyorum.
Tamam söyle. Sen onun cevabını ver benim.
Sen ben bir şey söyleyeyim.
He.
Dünyada Fransa'da oldu, İngiltere'de oldu.
Aa, Fransa, Fransa bilmem ne.
Ya bir dakika ya, cevap al. Cevap al.
Sen soru, ben soru sordum.
Bütün dünya onlara gitti, taziyede bulundu.
Bana cevap ver bana.
Sana niye gelmiyorlar?
ya ülkende
Sana
Ben ne
ülkeni
niye gelmiyor?
dedim?
söyle.
Sen hala devletini suçla.
Fransa'ya gitme.
Ben
Hala devletini
Fransa'ya gitme.
suçlamadım lan sen.
suçla.
Ya
Yapma.
Ya senin beynin karga beyni mi?
Fransa'da ne işin var? Sen Türkiye'de yaşıyorsun.
Bu kadar
Evet, ben de diyorum
Ben sana
millet şahidi, ben ne
ki
bir soru soracağım.
zaman seni suçlamışım?
bağırma.
Toprağım bir dakika.
Bir dakika
Sana
Sen karga
bağırma.
bir soru, bir soru.
beyinlisin.
Bir soru soracağım.
Hakaret etme,
Peki o
Bir soru.
saygılı ol.
zaman bana niye diyorsun ki sen teröristsin?
Karga beynisin. Bak Fransa'da diyorum.
Sen bana niye
Toprağım, toprağım bir dakika.
Akıllı ol.
suçladın? Sen diyor
Tamam
Sen
devleti suçluyorsun.
toprağım.
akıllı konuş.
Ben ne zaman devleti suçlamışım?
Öyle saygısızlık yok.
Tamam.
Devlet bak sen bak saygıyı bozma.
Ulan sen bana diyorsun devleti. Bu kadar millet bizi dinliyor. Neyi devletini suçlamışım?
Saygılı konuşalım, lanlı manlı konuşmayalım.
Ama devleti suçlamadım ben.
Bir dakika saygılı konuşalım. Bak sabahtan beri aynı hakaret etme.
Cevap verin. Sen bana bir şey diyorsun.
Önce saygı. Sen fikrini, ben sana söylüyorum.
Devlet de gereğini yapıyor.
Niye bana cevap vermedin?
Veriyorum. Devlet de sana cevabını veriyor.
Başkasının fikrine saygılı ol.
Naletliyoruz.
Bak bak arkadaş.
Tuttuğunu alıyor. Naletliyorum.
Taksim olsun, her yer olsun.
Arkadaş
Naletliyorum. Sen de naletliyor musun?
Bitiriyorum abi.
Naletliyorum.
Bin sefer seninden
başkasının fikrine de saygılı ol.
Bitiriyorum.
bin defa.
Bak.
Bak ben teröristi naletliyorum.
Bitiriyorum abi sana zahmet.
Sen de naletliyor musun?
Ama ha? Tabii naletliyorum.
Naletliyor mu terörist? O zaman da niye sen diyorsun senin de bir kere?
Sen bana diyorsun ki sen devleti suçluyorsun.
Sen bana beddua mı ediyorsun? Bitirelim kardeşim. Sen